Ali Baba memleket gibisi yok.
Vallahi yok.
Kaç sene sonra karşılaştık şimdi?
yirmi beş sene oldu abi ya.
Sevgili dostlar, bir erkek için en önemli anılar hangi anılar dostlar? Askerlik anıları. Evet. Benim yirmi beş sene önce iki bin yılında İskenderun'da askerlik yaptım. Asker arkadaşım Ali kardeşimle karşılaştık. Çok mutlu oldum, Ali'mi gördüm.
Hoş geldin. Ben de mutlu oldum.
Ne mutlu bize ki yirmi beş sene sonra karşılaştık ve esnaf burada bulunan değerli hemşerilerimle. Alim ne günlerdi?
<laughs> Ya hiç sorma. Vallahi o günleri iple çekiyorum abi ya.
Çaycımız kimdi çaycımız?
Mustafa Karadenizli.
Bizim <laughs>
<laughs> O benden çok çekti. Benim yüzümden çok da dayak yedi. <laughs> Vallahi koğuşa çay yasaktı, bir bana getiriyordu.
Yok. Sen ne yapıyorsun şimdi, her şey yolunda?
Şükür abi ya. Burada esnaflık yapıyorum.
Esnaflık yapıyorsun, evet.
Şurada dükkanımız var.
Harika.
Baharat, yöresel şeyler satıyoruz. İşte kurutma, salça, fıstık vesaire şeyler.
Allah bereketli etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Sağlıklıyız en azından.
Elhamdülillah.
Yaşımız elliye geldi artık. E, bu süreçte e, çoğu dostlarımızı da kaybettik.
Aynen öyle abi.
Ülkemizin yaşamış olduğu sıkıntılar. Ne mutlu bize ki yirmi beş sene sonra yine Rabbim bizleri karşı karşıya getirdi.
Amin. Çok şükür. Ya işte dediğim gibi ellerinden öper.
Çoluk çocuk çocuk.
Dört tane var. Dördü.
Maşallah üç tane de bende. Allah bağışlasın.
Allah razı olsun cümlemizin.
Allah acılarını göstermesin. Evet Ali Tertip. Alim de gitme pazara da uğradırlar nazara. Alim de ölmüş diyenler kendi de girsin mezara. Yandım hop çerkez, hop çerkez yanıyor herkes.
Çaylar da geldi.
Alim de öldü diyenler kendi de girsin mezara. Yandım hop çerkez, hop çerkez yanıyor herkes. Evet Alim. Aha çaylar.
Tertip.
Tam kalkarken çaylarımız geldi. Alim tertip, kendine iyi bak.
Tertip, ağzına sağlık.
Allah'a emanet ol. Çaylarımızı içip mi gidelim? E hadi o zaman çaylarımızı içip gidelim. Kırmayalım kardeşimizi.
Gaziantep'in çayını içmeden gitmek olmaz.
He, Allah razı olsun. Değil mi? İyi gelin hadi çayımızı içip gidelim.
Ben o senin Ölmem mi şarkında az ağlamadım.
Ya ya.
Abo. Hepsini dinledim de ama en çok sevdiğim, dinlediğim türkü Ölmem mi?
Öl.
Ben çok ağlıyordum o şarkıda.
Vay vay vay.
Abo.
Ölmem mi beni taşlara vurun, tabuta kanım sürün. Aynı tabut içinde kardeşime götürün. Ya yani bütün...
Bir gün o şarkı yüzünden bir dayak yedim.
<laughs> Yapma ya.
Vallahi o kadar dinledim, efkarlandım.
Yapma ya.
<laughs> Hiç sorma.
Seni esas ağlatan kim? O zaman çocuk çocuk yoktu değil mi?
Yok, çoluk çocuk yoktu. Şarkı çok duygusaldı, çok dokunaklıydı.
Değil mi? Ama bütün Türkiye ağladı Ali o zaman ya.
Yani ya benim yüreğimden bir parça söktü aldı ya. Ciğerimi aldı. Ben şarkıyı orada yaşadım.
Canımsın.
Orada şarkıyı yaşadım.
Vay Ali kardeşim. Allah seni var etsin. Evet, evet, evet.
Mekanımızı biliyorsun. Mekan bizim değil senindir mekan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim Ali Baba.
Allah senden de razı olsun.
Allah seni var etsin.
Bize eski günleri şad ettik.
Ne demek?
Eski anılarımızı gözümüzün önünde iade ettik.
Yad ettik, evet.
Anılar geldi gözümüzün önüne. Bir nebze de olsa gençliğimizi hatırladık.
Burası dostlar Gaziantep Kalealtı. Gaziantep'in en önemli mühiti. Eskiden şehir bu görmüş olduğunuz kaleden ibaretti. Şehrin dışı yoktu. Düşünün yani düşman işgalindeyiz. Etrafı kalenin kuşatılmış. Değil mi dostlar? Evet. Bu şekilde mücadele vermiş Gazi şehir.
Evet.
Boşuna gazilik unvanını almamış.
Doğru.
İnsanlar aç susuz erzak dışarıdan erzak gelmesin diye burayı kuşatmışlar Fransızlar, İngilizler. Ama ona rağmen bizim ecdadımız bugün istikbalimizi, bugün hürriyetimizi sağlayıp sizlerin karşısında oturup çay içmemize neden olan o ecdadımızın mekanı cennet olsun.
Amin.
Kabri nur olsun.
Amin.
Toprağı bol olsun inşallah.
Amin. Bu memleketten nice şehit kamiller, nice Şahin Beyler yetişir.
Şahin Beyler, kara yılanlar yetişir aynen.
Allah'ın izniyle. Kara yılanlar yetişir.
Gerçekten şu toprakta gezerken her karışı mukaddes toprağımız, her karışı çok önemli gerçekten. Dostlar muhabbet güzel topraklarım. Allah sizleri var etsin. Alim, teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak kardeşim. Allah'a emanet ol.
Görüşmek üzere. İnşallah tekrar görüşeceğiz.
Görüşürüz. Bu sefer yirmi beş yıl ara vermeyelim.
Eh, sık görüşelim.
Gaziantep'e gelip gidişte görüşürüm.
<laughs>
Abi hürmet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Saygılar.
Sağ olun. Gaziantep'ten selam olsun. Gaziantep değil, Gaziantep. sekiz Şubat bin dokuz yüz yirmi bir'de aldık biz bu ünvanı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ve gaziliğin hakkını en güzel şekilde veriyoruz. Sağımda Yusuf kardeşimle beraber şimdi o gaziliğin hakkını gastronomide, tarımda, sanayide, sanatta her türlü Gaziantep'li o gazilik ünvanını hak ettiğinin bir şekilde en güzel şekilde temsil ediyor. Efendim Gaziantep'liler güne sabah namazından sonra ya katmer ya baklavayla başlarlar ve ondan sonra aslında tatlı, hani diyorlar ya tatlı sonra, hayır efendim.
Eyvallah.
Tıp dünyası dahi bugün yirmi birinci yüzyılda bu kanıya vardı. Aslında önce yenilmesi lazımmış tatlı ve meyve, değil mi Yusuf?
Evet efendim.
Fakat bizim Gaziantep'liler yüzyıllardır bu geleneği yapıyormuş. Topraktan öğrenen, kitapsız topraktan öğrenen benim köylüm diyor ya yazar. İşte o şekilde sabah katmer, sabah namazından sonra katmer, baklava ve sonra ne yenilir burada Yusuf'um?
Beyran.
Peki Gaziantep'in vazgeçilmez besin kaynağı. Beyranı yiyen adam gün boyu tok kalır zaten.
Evet.
Dünyanın neresine gidersek gidelim biliyorlar fakat tutturamıyorlar, yapamıyorlar.
Evet.
Yerinde yiyeceksin. Bana beyran anlatır mısın bizim sevenlerimize şöyle?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Beyranımızın önce pirincini haşlıyoruz. Kaynar suyla on beş dakika boyunca haşladıktan sonra soğuk suyla haşlamasını durduruyoruz ki bu tane tane yapıya gelsin diye.
Hı hı. Evet, evet.
Ardından etimizi dört saat boyunca soğuk suda bekletiyoruz.
Çiğ vaziyette.
Çiğ vaziyette soğuk suda bekletiyoruz etimizi.
Evet. Hı hı
Ardından büyük kazanlarda bol su ile ilikli kemikler ile beraber haşlamaya koyuyoruz.
Kaç saat kalıyor bu?
on iki saat boyunca haşlamada.
on iki saat.
Ardından etimizi çıkartıyoruz, ayıklıyoruz böyle tam kendi gülle kapak kısımlarını, incik kısımlarını ayırıyoruz efendim.
Evet, evet.
Ardından bu tarafta müşterimizin isteği doğrultusunda yağ ile beraber hazırlıyoruz.
Yağımızı da gösterir misin? Çok özel bir yağ sevgili dostlar. Buyur. Bu, evet.
Bu iç yağ, gömlek kısmı dediğimiz koyunun gömlek yağı kısmı.
Evet, evet, evet. Görünüşü bile mükemmel vallahi.
Bu yağın özelliği aslında sadece iç yağ olması da değil. Aynı şekilde etten beraber on iki saat boyunca pişmesidir.
Harika. Zaten o tam kıvamına geliyor.
Aynen. Hani e, kendisi soğuttuktan sonra beyranı hazırlarken, müşterilerimize hazırlarken yağını koyduktan sonra pirincini atıyoruz.
Yağını koyduk. Evet. Evet.
Ardından mesela incik etimizi alıyoruz. Ufak parçalarla beraber.
Tiftikliyorsun. Evet.
Tiftikleme demeyelim daha çok. Hani parçalıyoruz.
Parçalıyorsun üç beş parça.
Hani bu zaten et uzun süre haşlandığı için kendiliğinden kaynadığı yerde tiftikleniyor aslında.
Evet, evet. Dağılacak zaten. Evet.
Hani gördüğünüz bu parçalar zaten kaynattığımız süre içerisinde kendileri kendilerine dağılacak.
Evet.
İsterseniz burada hazırlayalım, bir gösterelim arkadaşlara.
Aynen. Hadi bakalım. Hadi. Şu anda yoğun ateşte, ateşin sesinden konuştuğumuz anlaşılıyor. O derece yoğun bir ateşte on iki saat geçmesine rağmen bir kez daha pişiriyoruz onu. Bir tanesini ben yapamadım. İndiremez miyim? Vay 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 vay.
Bazen kayıyor abi tabaklar.
Değil mi? Değil mi? Yusuf Usta güvenemedi bana, dedi ki can güvenliği yok abi, yapma diyor. Ama bilmiyor ki ben gazilikten bahsettim. Gaziantep'ten bahsettim. İndirir misin değil mi? Yanında çırak olarak başlayabilir miyim Yusuf Usta?
Başlayalım abi.
O zaman buyur. Evet.
Üç tane yağsız pirinçsiz, birini beyaz.
Üç tane yağsız. Ne dedin, ne dedin abi?
Yağsız ve pirinçsiz.
Üç yağsız pirinçsiz. Yani isteğe göre değişiyor her şey.
Tabii canım, yani içerisindeki her şey opsiyoneldir bunların.
Süper. Harika. Uzun bir süreçten geçiyor. on iki saat kaynaması, bu pirincin hazırlaması, etin tekrar bu şekilde gelmesi, burada bu kıvama gelmesi bayağı bir yolculuk ve ondan sonra afiyetle yeniliyor. Peki müsaaden var mı? Ondan sonra bir afiyetle tadına bakalım.
Tabii hocam, buyurun. Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.